Şimdi ilk sorumuzda özdeş ve homojen KL cisimlerinden K'nın L'ye yaptığı basınç P1, L'nin zemine yaptığı basınç P2'miş. Buna göre P1 bölü P2 oranını sormuş. Şimdi burada L cisminin K'ya temas eden yüzey alanı atıyorum 1A kadar olsun. Bu durumda özdeş cisim ağırlıkları için ağırlıklarına 1G diyebiliriz. Hatta iptal edelim. Evet, şimdi sınav hazırlığımıza başlayalım. İlk sorumuzda özdeş cisimler demiş. K'nın L'ye yaptığı basınç P1, L'nin zemine yaptığı basınç P2'miş. Buna göre P1 bölü P2 oranını bize sormuş. Şimdi özdeş cisimler dediği için taban alanı S'ymiş. O zaman şuradaki alanımız da S olacak. K ve L arasındaki etkileşim alanı. Her ikisinin ağırlığına birer G diyebiliriz. O zaman ne oluyor? K'nın L'ye yaptığı basınç. K'nın ağırlığı L'nin S kadarlık yüzeyini etki etmekte. O zaman P1 basıncı yerine 1G bölü S yazabiliriz. L'nin zemine yaptığı basınç P2 ise burada yine bir S taban alanımız var. İki cismin de ağırlığı bu sefer zemine dik olarak etki etmekte. 2G bölü S yazmalıyız. Bunları oranlarsak da G bölü S, 2G bölü S oranımız 1 bölü 2 olur. Şimdi ikinci sorumuzda çekiç ile çiviye vurduğumuzda çivinin başında oluşan kuvvet F1, basınç P1 demiş. Zeminde oluşan kuvvete ise F2 ve P2 demiş. Bunların ilişkisini bize sormuş. Şimdi katı cisimler üzerlerine uygulanan kuvveti aynen aktarıyorlardı. Dolayısıyla buraya bir F1 kuvveti uygulanmışsa F2 kuvveti de aynen aktarılacaktır. O zaman F1 ile F2 eşit olmalı birbirine. Burada basınç ilişkisine bakmak istersek aynı kuvvet uygulanmakta hem çivinin şu üst tarafı da hem de zemine. Burada yüzey alanları arasındaki ilişki, buradaki yüzey alanımız bakın oldukça geniş alta göre baktığımızda. Dolayısıyla burada F1 kuvveti şu yüzey alanına bir basınca dönüşmekteyken F2 kuvveti ise yani aynı büyüklükte kuvvet şu nokta diyeceğimiz çok küçük bir yüzey alanının üzerinden basınca dönüşmekte. Biliyorsunuz yüzey alanı arttıkça basınç azalıyordu. Tam tersi yüzey alanı azaldıkça basınç artıyordu. Dolayısıyla burada P2 basıncı da P1'den daha büyük olacaktır. O zaman burada da A şıkkımız doğru olur.
Yatay zeminde durmakta olan kitap bir konumundan iki konuma getirildiğinde zemin yaptığı basınç P ve basınç kuvveti nasıl değişir demiş. Şimdi katı bir cismin uyguladığı basınç kuvveti ağırlığı kadardır. Burada bir G kadar ağırlığı varsa burada bir G kadar ağırlığı var değil mi? O zaman basınç kuvvetinin değişmemesi gerekiyor. Peki basınç nasıl değişiyor? Katının uyguladığı basınç biliyoruz. Uygulanan kuvvet burada ağırlık olacak. Böyle yüzey alanıdır. Şimdi kitabı açtığımızda ilk başta şu kadarlık bir yüzey alanı etki etmekteyken şimdi ne oluyor? İkinci kısmında daha geniş bir yüzey alanı etki ediyor. O zaman yüzey alanı arttıkça basınç da azalacaktır. O zaman basınç kuvveti değişmez. Basınç azalır diyebiliriz. Şimdi şekil 1'de K cisminin tabana yaptığı basınç 4P, L'nin tabana yaptığı basınç 3P'ymiş. Buna göre şekil 2'de cisimlerin yere yaptığı basınç kaç P'dir diye sormuş. Şimdi K'nın ağırlığına GK, L'nin ağırlığına GL diyelim. K cisminin tabana yaptığı basınç 4P'ymiş. O zaman şuradan devam edelim. 4P'lik basınç K'nın ağırlığı bölü K'nın yüzey alanı yazarsak. O zaman K cisminin ağırlığı 4P çarpı S olarak yazılabilir. L cismi için aynı şey yaparsak L'nin tabana yaptığı basınç 3P'ymiş. O zaman 3P'lik basınç L'nin ağırlığı bölü taban alanımız 2S olarak yazılır. 2S'yi buraya atarsak L cisminin ağırlığı da 6P çarpı S olarak yazılabilir. Şimdi burada cisimleri üst üste koyarsak iki cisim zemine 2S taban alanı üzerinden bir basınç uygulamakta. O zaman buradaki basınca P üssü dersek son durumdaki basınca iki cismin de ağırlığı bölü taban alanı 2S olarak yazabiliriz. Şimdi birisinin ağırlığı 4PS, diğerinin ağırlığı 6PS. Toplarsak bunları 10PS yapar. Bölü 2S'den S'ler gidecektir. O zaman ne yapar? 10 bölü 2 de 5 yaptığı için 5P çıkıyor sonucumuz. Düşey verilen kaplar için <clears throat> H yüksekliğinde X, Y ve Z sıvılarından bahsetmiş bize. Sıvı basınçları eşit olduğuna göre sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişkiyi bize sormuş. Şimdi burada sıvı basıncı kap tabanından, kabın şeklinden bağımsızdı. Neye bağlıydı sıvı basıncı? HDG ile ifade ediyoruz. Şimdi bir kere sıvılarımız aynı ortamda, G hepsinde aynı. Bunu dikkate almayabiliriz.
O zaman H ve D kalıyor geriye. Şimdi buna dx, buna dy, buna da dz dersek. Şimdi tüm kaplarımızda H yüksekliğinde sıvı var. O zaman H'ı da dikkat almayabiliriz. Çünkü bunlar her ikisi de sabit bakınız. Basıncı etkileyen tek değişken burada D. Şimdi basınçlar birbirine eşit ise o zaman sıvıların öz kütleleri ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. Çünkü yazmak istersek madem Px eşittir, Py eşittir, Pz, H çarpı dx çarpı G eşittir, H çarpı dy çarpı G eşittir, H çarpı dz çarpı G olacak. Zaten buradan G'ler ve H'lar sadeleştirildiğinde öz kütlelerin eşitliğini de görebiliriz. Şimdi bir sonraki sorumuzda düşey kesiti verilen şöyle bir kap var. 3 bölmede sıvı var. Yani bir H yüksekliği, şuraya bir H dersek sorumuzda bir H yüksekliğinde sıvı var iken kap tabanındaki basınç P'ymiş. Kap ikinci duruma getirildiğinde kap tabanındaki sıvı basıncı kaç P olur diye sormuş bize. Şimdi ilk önce P'yi tanımlayalım. Şurada bir yüksekliğe H dersek şu yüksekliğimize. O zaman P basıncı bir H yüksekliğinde içerideki sıvının öz kütlesine D dersek HDG olarak yazılabilir. Şimdi burada 3 bölmede sıvımız var. Şimdi ben bu kabı bu şekilde çevirdiğimde içindeki sıvı miktarı değişmeyecek. Yine 3 bölmede sıvımız olacak. Yani şöyle yine 3 bölmeyi burada dolduralım. Evet, yeni durumda sıvı seviyemiz şu 3 bölme dolacak şekilde olacaktır. Yeni durumda bakın sıvı yüksekliği 2H'a çıkar. O zaman burada tabandaki basınca P üssü dersek P üssü basıncı da 2H çarpı D çarpı G olur. HDG zaten neydi? Yukarıdaki ifadeye göre P idi. O zaman P üssü basıncının da 2P olduğunu söyleyebiliriz. Evet, düşey kesiti verilen eşit hacim bölmeli kap 3H yüksekliğine kadar sıvı ile doluymuş. KL yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvveti F1, MN yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvveti F2 olduğuna göre F1 bölü F2 oranı nedir diye sormuş. Şimdi sıvı basınç kuvveti F, yüzeydeki ortalama basınç ile yüzey alanının çarpımıydı.
Burada F1 basınç kuvvetini bulmak istersek şuraya etki etmekte. İşte buradaki basınç değeri ile ortalama basınç biliyorsunuz yüzeyin tam ortasındaki basınç olarak alabilirsiniz ya da yüzeyin iki ucu arasındaki basıncın ortalama değeri olarak yazabilirsiniz. Ama en pratiği bunu orta noktadaki basıncı direkt yazmak. Şu nokta üzerinde 2H yüksekliğinde sıvımız var. O zaman burada 2HDG basıncında sıvı var. O zaman F1'i tam yüzeyin ortasındaki basınç 2HDG. Yüzey alanımız da burada. Bakın bir bölme. Her bir bölmenin yüzey alanı S olsun. Çarpı S olarak yazabiliriz. Şimdi F2'yi yazacak olursak F2'nin üzerinde bakın açık üst kola göre baktığımızda 1, 2, 3 bölmeli değil mi? Toplam 3H yüksekliğinde sıvı var aslında. Mesela şurada 1H yüksekliğinde sıvı olması önemli değil. Sonuçta buradaki basınç buraya da aktarıldığı için açık uca, yani şuradaki en yüksek uca göre referans almalıyız. 3H yüksekliğinde sıvı var. O zaman 3HDG kadarlık bir basınç var burada. Yüzey alanı 2 bölmeden oluşuyor. 2S diyelim. 2S olsun. O zaman F2'de 6HDGS yapıyor. Yani bize oran sorduğu için aslında bunu bulmayabiliriz de. Neyse bulduk artık. Ya da şöyle yapalım. Bak. Şu son kısmı çarpmayalım. Nasıl sadeleştireceğiz? Bu şekilde yazdık. F1 bölü F2 oranını sormuş. HDGS'ler gidecek. Şimdi burada 2 ile 2 ile sadeleştirirseniz oran buradan 1 bölü 3 çıkıyor. Şimdi 2M ve M kütleli cisimler, pistonların ağırlıkları yokmuş. Bu bizim için önemli. Bileşik kaplar hangisinin dengede kalabilir diye sormuş. Şimdi eğer dengede kalacaksa sistemlerimiz, biliyoruz aynı durgun sıvıda aynı yatay hizada basınçlar eşitti. Mesela şu örneğimizi biraz daha büyütebiliriz aslında. Şimdi şu iki noktada basınçlar eşit olmalı değil mi? Şimdi piston ağırlıkları yoksa Bize K'nın 2M, L'nin de 1M kütlesi olduğu verilmiş. O zaman şöyle yaparsak, bakın bu noktada ne var arkadaşlar? Buraya A noktası diyeyim. Buraya da bir B noktası diyeyim. PA eşittir PB ise sistem dengede kalacaktır. Bakalım. Dengede gözüküyor. Acaba basınçlar eşit mi? Kontrol edelim. A noktasında 2M kütleli K cismimizin ağırlığı 2mg. Bak, taban alanı 2S'ymiş. Bölü 2S kadar basınç var. B noktasında ise M kütleli L cismimizin ağırlığı mg. Bakın S kadarlık yüzey bir basınç yapmakta. İkiler sadeleştirilirse bakın her iki tarafta da değil mi? Mg bölü S, Mg bölü S kadar basınç varmış. O zaman hemen A şıkkında bunların basınç eşitliği gözükmekte. Dolayısıyla burada dengede kalabiliyor. Diğer taraflara baktığınızda bakınız dengede kalması mümkün değil. Burada çünkü her iki cismin de kap tabana yaptığı basınç aynı. 2 mg bölü 2S, mg bölü S. Ama burada arada yükseklik farkı var. O zaman burada daha yüksek basınç olur. Bu sistem bir dengede kalmaz. Burada L ve K cisimlerin yerleri değişmiş. Burada yüksek basınç olur. 2 mg bölü S. Burada mg bölü 2S çünkü. Burada yüksek basınç. Bunun yukarı çıkması lazım. Falan. Diğerlerine de bakarsanız burada keza gene yüksek basınç var. Çünkü cisimlerin şu an yaptıkları basınçlar eşit ama arada sıvı yüksekliğinden kaynaklanan ekstra basınç var burada. Burada benzer şekilde bakarsanız burada hem K cisminin yaptığı basınç yüksek çünkü ağırlığı fazla, yüzey alanı az, hem de aradaki sıvı yüksekliğinden kaynaklanan ekstra basınç var. Burada böyle dengede kalmaz. Burada yukarı çıkması lazım. Şimdi düşey kesiti verilen bir kap için D kütleli sıvıya doluymuş. A noktasındaki sıvı basıncı 6P olduğuna göre B ve C noktası sıvı basınçları kaçar P olur diye bize sormuş. Şimdi A noktasını bakınız aynı durgun sıvıda aynı yatay hizada basınçlar eşittir. Burada alabilirsiniz. Ya da A noktasını referans alırken 5H yüksekliğe değil de şu açık uçtaki 6H yüksekliğe göre dikkate almamız gerekir yüksekliğini. O zaman A noktasındaki basıncı ben öz kütlemiz D'ymiş. 6HDG olarak yazabilirim. Bu da bana 6P olarak verilmiş değil mi? Bu da 6P'ymiş. 6'ları sadeleştirirsek demek ki HDG'lik basınç 1P'ye karşılık geliyormuş. Şimdi bu durumda B noktasındaki basınç. Arkadaşlar A noktasında 6 HDG kadar basınç var. Bakınız B'deki basınca PB diyelim. Arada 5H yüksekliğinde sıvımız var değil mi? O zaman A noktasındaki basıncı PB basıncı artı aradaki 5H yüksekliğindeki sıvının basıncı olarak yazabiliriz. Buraya 6 HDG demişiz. PB artı 5 HDG. Buraya eksi olarak geçerse B noktasındaki basıncın 1 HDG'ye eşit olduğunu görürsünüz. 1 HDG basınç da 1P'ye eşit değil mi? O zaman burada 1P'lik basınç varmış. Şimdi C noktası için yapalım. Şimdi bu noktaların hepsinde 6 HDG basınç olacak kap tabanında. Değil mi? Bunu biliyoruz sonuçta çünkü aynı yatay hizadalar. O zaman 6 HDG'lik basınç şu nokta C noktasını baz alırsak şurada devam edelim. C'deki basınç artı arada 4H yüksekliğinde sıvı var. 4 HDG olarak yazılabilir. O zaman C'deki basınç da 2 HDG olur. HDG gördüğünüz yere P koyarsak bakın C'deki basınç da 2P çıktı. Şimdi D noktasında ise D noktasının üzerinde arkadaşlar toplam yükseklik 6H'mış. Şurası 2H'mış. Şu kısım. O zaman burası 4H olmalı değil mi? 4 HDG'lik bir basınç var. HDG gördüğünüz yere 1P yazarsak burası 4P yapar. Demek ki burası da 4P olmalıymış. Evet, buna göre galiba B şıkkı doğru oldu. Birbirine karışmayan farklı öz kütleli K ve L sıvıları U sıvısı U borusunda doldurulmuş. Buna göre hangisi dengede kalabilir diyor. Şimdi burada altta kalan sıvı öz kütlece yoğun olan sıvıdır. Bakınız burada denge olması için şu iki nokta Y sıvısı üzerinde noktalar aynı durgun sıvıda aynı yatay hizada basınçlar eşittir. O zaman buraya A, buraya B dersek burada A ve B noktalarındaki basınçların eşit olması gerekir. Yalnız burada A ve B noktası basınçlar eşit değil. A noktası üzerinde sadece açık hava basıncı var P0. B noktası üzerinde hem P0 hem de X sıvısının yaptığı basınç var. Burada bak gördüğünüz gibi B noktasındaki basınç A'dan büyük. Böyle dengede kalma ihtimali yok. Şimdi aynı şeyi burada yaptığımızda buraya A noktası, buraya B noktası diyebiliriz. A ve B noktaları gene bakın Y sıvısı üzerindeki noktalar. Şimdi basınçlar eşit olabilir mi? Şu yükseklik farkına H diyelim. Burada PA ile PB eşit olmalı. A noktası üzerinde H yüksekliğinde X sıvısının öz kütlesine dx dersen dxg, B noktası üzerinde ise H yüksekliğinde Y sıvısı öz kütlesine dy dersem dyg kadarlık bir basınç var. Şimdi H'ları ve G'leri götürürseniz dx eşittir dy olmalı ama burada sıvılar farklı öz kütleli verilmiş. Dolayısıyla ne oluyor? Burada da bunlar dx ve dy eşit olmadığı için basınçlar eşit olmaz. O zaman burada dengede kalması mümkün değil. Zaten bu iki şık gidince geriye ne kaldı? Sadece bu kaldı. Bakalım burada eşit oluyor mu kontrol edelim. Buraya A, buraya B diyebiliriz. Bakınız şunun yüksekliğine Hx, şunun yüksekliğine de Hy derseniz burada dengede kalabilir. İstiyorsanız hiç Hx, Hy böyle uzatmayalım. Şöyle diyelim isterseniz. Daha basitleştirelim sorumuzu. Bunun öz kütlesi mesela ne olsun? 2D olsun. Bunun öz kütlesi de 1D olsun. Buraya 2H diyelim. Şuraya da 1H diyelim, değil mi? O zaman bakınız A noktası üzerinde 2H yüksekliğinde D öz kütleli sıvımızın yaptığı basınç var. Açık hava basınçlarını dikkate almıyorum burada. Çünkü niye? Her iki tarafta da var. Denklemde götürecek. B noktası üzerinde ise 1H yüksekliğinde 2D öz kütleli sıvının yaptığı basınç var. Bakınız A ve B noktalarında basınçlar ne oldu? Eşit çıktı birbirine, değil mi? O zaman burada dengede kalma ihtimalimiz varmış. Evet, şimdi düşey kesiti verilen kap için birbirine karışmayan D ve 3D öz kütleli sıvılar şekilde verilmiş. K noktasındaki sıvı basıncı P olduğuna göre L noktasındaki sıvı basıncı kaç P'dir demiş. K noktası üzerinde sıvı basıncı olarak sadece D öz kütleli sıvının yaptığı basınç var. Dolayısıyla PK'yı 1H yüksekliğinde D öz kütleli sıvının yaptığı basınç olarak böyle yazabiliriz. Burada bakın bana 1P olarak verilmiş. Demek ki 1HDG 1P'ye karşılık gelmiş. Şimdi L noktası üzerinde bir kere şuradaki basınç PK, değil mi? L noktası üzerinde ise K'daki basınç bir kere buraya aktarıldı. Artı arada 1H yüksekliğinde 3D öz kütleli sıvının da yaptığı basınç var. O zaman PL'yi yazarken K'daki basınç 1HDG artı 3HDG 4HDG'lik bir basınç oluşmuş. Şimdi HDG gördüğümüz yerde P yazarsak demek ki L'deki basınç 4P olmalıymış arkadaşlar. Evet. Testimiz burada bitiyor. Sorularımızın çözümlerini bu şekilde yapacağız.